Merhaba. Arkadaşlar bir adada mahsur kaldım. Böyle garip bir yere geldim. Teknemle gezintiye çıkmışım. Etrafı geziyordum. Şimdi teknemle birazcık daha turlayacağım. Bakalım bugün ilginç bir şey bulursak size göstermek istiyorum. Birazcık böyle denizde turlayayım dedim. Hız teknemi aldım. Bakın çok hızlı çırpıyorum valla. Kas gücümü de birazcık geliştireyim dedim. O yüzden teknemi kullanalım bakalım. Etrafta da yeni canlılar arayacağız. Bakın aşağıda balıklar var. Çok tatlılar valla. Böyle gidelim bakalım dümdüz ne göreceğiz. Ha, ileride bir dağ var. Bir dakika. Oo, ileride bir kale var. Arkadaşlar şuraya bakın. Koskocaman bir kale var burada. Hemen oraya doğru sürelim bakalım. Oo, ne haber balık adam? Bir tane vuracağım sana, bir tane vuracağım, bir tane vuracağım, bir tane vuramadım ben. Neyse. Tutsaydım iyiydi. O altta ışıklar falan var. Bu kalede ne var acaba arkadaşlar? Gidelim bakalım kaleye doğru. İlginç bir şey bulabileceğiz mi? Yunus bulsaydık güzel olurdu aslında. Yunus aramaya gelmiştim ben bir yandan. Neyse, bulamadık Yunus'umuzu ama bu kalede ilginç bir şey bulacağımıza eminim ben. Böyle kalemize doğru yanaşalım bakalım. Aha, burada bir park etme yeri var. O zaman şuraya ben teknemi çekebilir miyim? Bir dakika şöyle. Aa, burada bir tekne varmış. Demek ki burası böyle aktif kullanılan bir yer. Şöyle gelelim bakalım. Aa, burada crafting table sandıklar var. Oo! Şans. Oo! Burada şans blokları var arkadaşlar. Şunlara bakın. Değişik şans blokları buldum. Aa, burada da var. Tamamdır. Burada ne var? Oo, burada da şans blokları var. Burada ne var? Burada da şans blokları var. Oo! Bir altı farklı şans bloğu buldum. Burada ne var? Aa, koydum bir tanesi yanlışlıkla, açmayacağım şimdi. Burada da garip bir şey var. Yukarı çıkalım bakalım. Orayı açarız en son gelip. Alırız oradan. Yukarıda dursun bakalım bunlar. Burası ne böyle, şans bloğu kalesi mi? Aha! Burada birisi var galiba. Evet, birisi var. Merhaba dostum. Arkada bir şey oynatılıyor. Bakalım sen neysin? Adın ne senin? Mr. Lucky mi? Aha, şans adamı. Hello. Ben Mr. Lucky. Bilmem ne bilmem ne bir şeyler diyor. Aa, gizli bir organizasyonmuş burası. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Aha! Süper Hacker Lucky Block'un nasıl yapıldığını gösteriyor. Oo, bunların nasıl yapıldığını gösteriyor. Oha, burası Lucky Block yapma adasıymış. Böyle şans blokları nasıl yapıldığını gösteriyor. Burada ne var? Aa, burada bir kitap var. Lucky Block yazıyor. Ne diyor? Aha, Hacker Lucky Block'un nasıl yapıldığı gözüküyor. Bilinmeyen Lucky Block, Mutant Lucky Block, Rainbow Lucky Block, Super Hacker Lucky Block ve Toxic Lucky Block. Bunların nasıl yapıldığı gözüküyor. Oo, burada da yapmak için malzemeler var. Yapabildiğimiz kadar şans bloğu yapalım bu malzemelerle. Mesela ilk başta ne diyor? Lapis de normal lapis lazuli ile bloğu lazım. İşte burada, tamam. Diyor ki bunu etrafına böyle koy diyor. Ortaya da bunu koy diyor. Ve 8 o 10 tane oldu, tamamdır. Biraz daha blok yaparız o zaman biz buradan. Bir dakika. Şöyle 1, 2. Bir dakika şöyle alırız hatta bunu. Allah bir dakika hepsini bir alalım. Şöyle yapalım. Tamamdır, 2 tane değil de. Şuradan şöyle arttıralım birazcık. Tamamdır. Bunlarla tekrardan yapalım şöyle. Şöyle şunu da arttıralım. Tamam. Şimdi bunlarla tekrardan... Aa, yapamayız ki ama biz. Yeterli değil. Tamamdır, yapamıyoruz. Demek bu kadar yapabiliyoruz. Geri koyalım bunları. O zaman tamamdır. Bunu da yaptık. Hacker Lucky Block. Şimdi Unknown Lucky Block, yani bilinmeyen Lucky Block'tan yapalım bakalım şöyle. Ortaya bunlar, etrafına bunlar. Tamamdır, bundan da yaptık. Sonra da bunları açarız o zaman gelmişken. Altın Lucky Block'uyla ne yapılıyormuş bakalım. Aynı şekilde koyalım. Hop. O toksik Lucky Block yapılıyor. Tamamdır, bunu da yaptık. Zümrütle ne yapılıyormuş ona bakalım. Şöyle hop alalım bunları. Şöyle koyalım. Bunu da bir tur daha attıralım şöyle, tamamdır. Bunda da mutant Lucky Block yapılıyor. Netherite'ları alalım bakalım, Netherite'larla ne yapılıyor. Şöyle koyalım. Bunda da Super Hacker Lucky Block yapılıyor. En son bunlar var. Bunlar ne işe yarıyor? Bakalım şöyle. Onlarla da Rainbow Lucky Block yapılıyor. Tamam, yapalım o zaman. Şöyle alalım bunları da. Ne diyor? Nasıl yapılıyormuş? Tamam, böyle böyle böyle. Tamam, anladım. Üstü zümrütler. Altı elmaslar. Yanlara şöyle bunlardan. Ortaya bunlar, tamamdır. Yaptık valla. Şöyle geri kalan eşyaları da buraya koyduk mu tamamdır. Güzel bunlar. Baksanıza bayağı bir Lucky Block'umuz oldu. Çok güzel. Hepsinden 10-15 tane var. Şimdi bunları açalım o zaman. İleriye ve açmaya başlayalım. Burada mı açsak? Aynen burada açalım. Mesela ilk başta ne diyor? Toxic Lucky Block. Açalım bir tane bakalım. Allah bizi uçurdu ve potionlar saçtı etrafa. Tamamdır. Aa, düşüş var. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Burada da potionlar var. Aa, buraya gelince bir daha uçuyorsun. Bir dakika. O zaman başka bir yere gidelim biz. Şurada düşelim, ölmeyelim. Tamamdır. Düştük, hop, bu alana girersen uçuyorsun. Tamam, bir tane daha açalım. Aa, bu da uçuruyor ve aa, tamamdır. Bunun amacını anladım. Bu potionlar veriyor. Tamamdır. Demek bunlar gittiğin yerde de uçuruyor bir de seni. Aynen öyle. Aa, burada zehirli potionlar var. Bunlar da uçuruyor. Uça uça gidiyoruz Allah her yere. Tamam. Bu toksiki bir nevi çözdük gibi. Bir tane daha açalım bakalım. Hep potion. Aynen. Bu da can iksiri veriyormuş ve hız verdi. Oo, sadece uçurmuyor. Hız da verdi oluyormuş. Allah, şuna bakın. Bayağı bir hızlı oldu. Açalım bakalım. Bu da garip bir şey veriyor. Açalım o zaman bunların hepsi. 4 tane kaldı. 3. Aa, bu ne veriyor? Oo, bayağı bir büyü veriyor bize. Ohoho, tek atıyorum bildiğiniz arkadaşlar şans bloklarına. <gasps> Bu efektler de ne böyle? Oha, her şeyi tek atıyorum arkadaşlar. Baksanıza sanki game moddayım. Bayağı güzel potionlar verdi bize. Bakalım neler vermiş. Hız vermiş, çabukluk vermiş, kuvvet, yenilenme, dayanıklılık, suda nefes alma, gece görüşü. Hepsi 3 dakika. Neyse bunlar geçsin, o zaman devam edelim diğerlerini açmaya.
Ve geçti. Oo, burada değişik madenler var. Aa, kırıyorsunuz arkadaşlar, bir sürü maden çıkıyor direkt anında. Çok güzel. Neyse. Şimdi neyi açsak? Hacker Lucky bloğunu açalım bakalım. Aa, bir tane çubuk çıktı. Oo, ateş boyutu, yağma ve geri tepme veriyor. Bunda bir vursanız uçar. Aa, troll eşyaları çıkıyor galiba bundan. Aynen. Böyle hacker eşyaları çıkıyor. Oo, zırhlara bakın, ölümsüzlük zırhları bunlar. Bize birisi vursa hiçbir şey olmaz. Aynı zırhlardan çıktı. Aynı zırhlardan çıktı. Aynı çapalardan çıktı. Başka bir şey var mı? Aa, burada da böyle bir tane yaratık gibi bir şey çıktı. Yani şey çıktı, şu kılıcı alayım ben senden. Hop, tamamdır, aldım. Oo, bayağı güçlü bir kılıçmış. Hacker kılıcı diye geçiyor. Kıralım bakalım. Aa, baltayı, şu baltayı alsam iyi. Hatta şu baltayı alsam daha iyi. Tamamdır, aldım. Oo, bayağı güçlü bir şeylere benziyor. Açalım neyse, bakalım başka bir şey çıkacak mı? Bu kılıç çok iyidir. Evet, keskin gücüm tam kaç tek atarım herkese. Tamam. Bunu da açtık arkadaşlar. O zaman ne açsak? Anknov'u açalım bakalım. Anknov'dan ne çıkacak? <gasps> Bilinmeyen bir şeyden. Oo, bir tane şapka çıktı, bir dakika. Hacker maskesi çıktı ama takamıyoruz bunu galiba. Ve böyle bir yapı oluştu. Aa, bu ne böyle? Bunlar da ne? End portalı çıktı. Ampor bilmem ne çıktı. End portalı ne? Oha! Portalı elimize aldık bildiğiniz arkadaşlar. Aa, bir tane mutant açalım. Oo, mutant silahı çıktı. Hop hop tak, şöyle yiyebiliyoruz galiba bunu. Aa, kuşlar atıyoruz bildiğiniz havaya. Havaya yaratıklar, zombiler falan atıyoruz. Aa, bayağı iyiymiş bu. Çok güzel bu. Ve hacker potion'u çıktı bu. Bir tane içelim bakalım ne olacak. Oo, canımıza bakın arkadaşlar. Bu da ne böyle? İnanamıyorum, böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Şu canımıza bakın. Oha, canımız çok arttı ama bizim bunu silmemiz lazım. Öleceğiz büyük ihtimalle. Ölmemiz lazım. Neyse, şunlardan açalım bakalım. Tekrardan aynı silahtan çıktı. Aynı silahtan çıkıyor buradan hep. Evet, yanına birkaç şeyler daha çıkıyor ama genel olarak mutant eşyaları çıkıyor. Aynen öyle. Bu silahtan çıkıyor. Tamam, bunu da baktık. O zaman şu anda da açıp ölelim. Aynen burada ölelim, tamamdır. Ölelim bakalım burada. Öldük arkadaşlar. Potion bir daha kullanmayacağız. Şuradan hemen koyalım, bunu açalım bakalım. Maskesinden çıktı gene. Başka eşyalar çıktı. Oo, her yeri garip şeyler yapıyor. Bu arada neydi? Anknov'da. Evet, ne oldu belirsiz bunun. Bir tane ok geldi böyle. Oo, tuzaklar falan da var bunda. Bu tehlikeli. Anladım. Bu birazcık tehlikeli. Evet, tamamdır, güzel. Aa, birkaç tane daha çıktı ama bunları aç. Lava şeyden falan çıkıyor. Tamamdır, buna da bakmış olduk o zaman. Aa, hacker maskesini şimdi taktım. Aa, direkt sağ tık yapınca takıyormuş ve bize 10 dakikalığına böyle büyülü etkiler verdi. Tamamdır. Çok yüksek zıplama etkisi falan verdi. Oo, çok eğlenceli. Yuppi. Tamamdır, şöyle şunu yapsak. Bir de öyle bir zıplayacağım. O tavana kadar çıkacağım. Tamamdır, çıktım. Buradan ta bir tavana daha çıkacağım. Tamam, buradan bir tavana daha çıkacağım ve tamam, burada kalabiliriz. Şimdi Şu Süper Hacker'dan açalım birazcık o zaman arkadaşlar. Bakalım Süper Hacker'dan ne çıkacak? Oo, bayağı bir efekt verdi gene bize. Aa, bunlar da ne böyle? Garip bir şeyler geldi. Oha, bu ne? Hacker Pet Food mu? Hayvanımız mı var bizim de pet food'umuz olacak? Aa, bu ne? Bir şey çıktı ve bizi uçurdu. Aa, petimiz vardı. Öldürdüm yanlışlıkla. Neyse. Açalım bakalım pet food. Bu da bizim petimiz galiba. Şöyle seni besleyelim o zaman biz. Aa, ye bakalım bunu. Aa, biz de yiyoruz seninle birlikte. Aa, sen de ye. Tamam, güzel. Açalım birazcık daha. Aa, öldürdük yanlışlıkla. Bundan sürekli petimiz çıkıyor arkadaşlar. Hayvanımız yani. Neyse, bu da güzelmiş. Vallahi uçuruyor bizi. Neyse, biraz da bu şeylerden açalım o zaman. Şunu da bitirelim ve bunlardan açalım birazcık. Bunlardan ne çıkacak acaba bu gökkuşağından? Tamam, bunu da açtık. Şunu da koyup açalım. Tamamdır. Bundan bakalım ne çıkacak. Oo, böyle gökkuşağı şeylerden çıktı bize. Bayağı bir efekt verdi bu arada. Ne çıktı? Renk değiştiren bir tane kılıç çıktı. Aa, Rainbow Sword hem de. Baksanıza garip tutuyoruz hem de kılıcı. Tamamdır, güzel eşyalar çıktı sonuç olarak. Hepsinden güzel şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmiş bu video tamları 1000 like atmayı unutmayın. Başka da görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bu da sizin için. Bay bay.
Didn't even get to cross.